Ben Zafer Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Mersin'den herkese selamlar. Arkadaşlar, onuncu sınıf matematik hız yayınları çözümlerimize devam ediyoruz. Gerçekten benim çok beğendiğim bir kaynak oldu bu süreçte. Eğer siz bu videoları düzenli olarak takip ederseniz çok faydalanacağınız, onuncu sınıf konularında eksiğinizin kalmayacağını düşündüğüm bir seri olacak. Öyleyse vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuzla başlayalım. Bu arada abone olmayı unutmayalım. yüz bin aboneye az kaldı. Destekleriniz benim için önemli. Hemen başlıyoruz. Evet, sorumuzda bir okulda öğrencilerin en sevdikleri ders dışı kulüp türleri ile ilgili bir anket yapılmış. Öğrencilere bu beş seçenek sunulmuş. Müzik, spor, kitap okuma, drama ve teknoloji. Ankete toplam yüz öğrenci katılmış. Öğrencilerin verdikleri yanıtlara göre de tercihler şu şekilde dağılmış. Müzik, spor, kitap okuma, drama ve teknolojiden bakın seçilen, seç, seçilen öğrenci sayıları verilmiş. Buna göre öğrencilerin en sevdiği etkinlikleri gösteren sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir? Gayet kolay bir soru aslında değil mi? Müzikte yirmi beşi bulacağız. Müzikte yirmi beş olmayan zaten A şıkkını direkt eleriz. D şıkkını da direkt eleriz. Sonra sporda otuzu bulacağız. Sporda otuz olmayan C'yi de eledik. Kitap okuma on ve dramanın yirmi olduğu bakıyoruz. E şıkkında drama yirmi beş olduğu için bunu da eledik. Geriye arkadaşlar bütün verilerin doğru verildiği B seçeneği doğru cevap olarak kaldı. Geçelim o zaman sıradaki sorumuza. İkinci sorumuzda bir lisede rehberlik servisi tarafından öğrencilerin ders dışı etkinlik tercihlerini cinsiyete göre incelemek amacıyla bir anket çalışması yürütülmüş ve elde edilen verilerle aşağıdaki iki yönlü tablo, çapraz tablo oluşturulmuş. Buna göre spor kulübündeki öğrencilerin yüzde kaçı kız öğrencidir? Arkadaşlar spor kulübündeki öğrencilere bakıyorsunuz, işte şunlar, yani toplam kırk kişi. Peki kaçı kız öğrenci? onu kız öğrenci. Öyleyse burada tabii ki farklı yöntemler kullanabilirsiniz. Birinci yöntem şunu yapabilirsiniz. Toplam öğrenci sayısını paydaya, kız öğrenci sayısını paya yazıp kırkta on demek acaba yüzde kaç demek? Bunun paydasını da yüz yapmak isteyebilirsiniz. O yüzden isterseniz önce bunu onla sadeleştirelim. Sonra da yirmi beşe genişletelim paydasını yüz yapmak için. E, bu da yüzde yirmi beş demek. Yöntemlerden biri bu olabilir. E, bir diğer yöntem denklem kurabilirsiniz. E, kırkın yüzde kaçı, yüzde x'i diyelim. kırkın yüzde kaçı ondur diye bir denklem kurabilirsiniz. Üçüncü bir yöntem orantı kurabilirsiniz. kırk bu e, sınıfın veya spor kulübündekilerin yüzde yüzü ise o zaman on kişi acaba bu spor kulübündekilerin yüzde kaçı gibi yine çapraz çarpım yaparak orantıda kurulabilir. Geçelim o zaman sıradaki sorumuza. İkinci sorumuz arkadaşlar yine bir önceki sorudaki tablo ile ilgili. Bu defa neyi soruyor? Erkek öğrencilerin yüzde kaçı bilimsel araştırmalar kulübündedir? Bu defa erkek öğrencilerin tamamına bakıyorsunuz seksen kişi. Peki bilimsel araştırmada olanlar kaç kişi? on kişi. Peki bu bunun yüzde kaçıdır? üç tane yöntem göstermiştim. Burada denklemle yapalım bu defa. seksenin yüzde kaçı diyelim? Yüzde x'i ondur. Şimdi buradan bir sıfır, buradan bir sıfır sadeleştirdik. Sonra içler dışlar çarpımı yaptık. Bakın sekiz x eşittir yüz çıktı. Sonra yüzü de sekize bölerseniz x'i bulabilmek için o da on iki buçuk çıkar. Yani cevabımız B seçeneği olmalı. Geçelim sıradaki sorumuza.
Sıradaki sorumuz yine arkadaşlar aynı tablo ile ilgili. Bu defa neyi soruyor? Sanat kulübünde bulunmayan kız öğrenci sayısının erkek sayısına oranı. Hemen e, belirleyelim. Sanat kulübünde bulunmayan kız öğrenciler. Sanat kulübünde bulunan kız öğrenciler yirmi ama sanat kulübünde bulunmayan kız öğrenciler on ve on. Toplam yirmi kişi. Bulunanlar da yirmi kişi, bulunmayanlar da o zaman. Bir de e, erkek sayısı kaç kişi? O da toplam seksen kişi. O zaman sanat kulübünde bulunmayan kızların sayısının, pardon yirmi idi. Erkeklerin sayısına oranı sadeleşirse bu da bir bölü dört yani C seçeneği olacak. Geçelim sıradaki sorumuza. Sorumuzda bir hastanede tedavi gören dört yüz elli tane hasta var. Evet, görüyorsunuz toplam sayı burada verilmiş. Kan grupları ile hastanede yatış süreleri arasındaki bir tablo var. İşte kan grupları verilmiş, kaç gün yattıkları verilmiş tabloda. Buna göre doğru olanlar bizden isteniyor. Birinci maddeyle başlayalım. sıfır R H pozitif grubuna sahip hastalar. Neresi bakın arkadaşlar? İşte şuradaki yüz elli kişi. Diyor ki bu hastaların yüzde kırkı en çok üç günde hastaneden taburcu edilmiştir. Şimdi arkadaşlar en çok üç günde taburcu edilenler altmış kişi. E bakalım bu yüz ellinin yüzde kırkı altmış mı? O yüzden ne yapıyorum? kırk ile çarpıyorum, yüze bölüyorum. iki sıfır yukarıdan aşağıdan gönderdik. Evet doğru. yüzde kırkı en çok üç günde taburcu edilmiş. İkinci maddeye geldik. yedi gün üzeri, yedi gün ve üzeri tedavi süresi olan hastalar içinde oranı en yüksek olan B R H pozitif olanlardır demiş. Hemen yedi gün ve üzeri hastalara bir bakalım. yedi gün ve üzeri arkadaşlar bakın burada otuz kişi, burada yirmi beş kişi, burada yirmi beş kişi, burada kırk kişi. Toplam yüz yirmi kişi. Peki bunlar içerisinde en çok B R H pozitif mi? Bakıyoruz en çok kırk kişiyle sıfır R H pozitif. O yüzden buna yanlış diyoruz. Geçelim üçüncü maddeye. A R H pozitif grubundaki hastaların yüzde yirmisi. Şimdi A R H pozitif grubundaki hastalar işte bu sarıyla gösterdiklerim, yani yüz yirmi kişi. Bu yüz yirmi kişinin acaba yüzde yirmisi dört ve altı gündekiler mi? Bakalım. yüz yirminin yüzde yirmisi demek yirmi ile çarp yüze böl demek. Yukarıdan iki sıfır, aşağıdan iki sıfır sadeleştirdik. yirmi dört kişi oldu. Ama bakıyorsunuz dört altı gün olanlar kırk kişi. Öyleyse buna da yanlış diyoruz. Cevabımız yalnız bir A seçeneği olmalı. O zaman geçelim sıradaki sorumuza. Sorumuzda bir şirkette çalışan toplam altı yüz kişinin bağlı bulundukları departmanlarla elde ettikleri yıllık performans değerlendirme düzeyleri yüksek, orta ve düşük olarak arasındaki ilişki incelenmiş ve elde edilen veriler aşağıdaki iki yönlü çapraz tablo oluşturulmuş. Tamam. Bu verilere dayanarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi istatistiksel, istatistiksel olarak doğrudur? A şıkkı. Bilişim Teknolojileri Departmanı'ndaki çalışanların yüzde altmışı yüksek performans düzeyindedir. Bilişim Teknolojileri Departmanı'nda toplam yüz kırk kişi var. Bakalım bu yüz kırk kişinin yüzde altmışı ne yapıyor? altmış ile çarptık, yüze böldük. Yukarıdan iki sıfır, aşağıdan iki sıfırı sadeleştirdik. Ne yaptı? seksen dört kişi yaptı. Bakalım seksen dört kişi yüksek performansta mı?
Ee, hayır, yetmiş kişi. Öyleyse A şıkkı yanlış. B şıkkına geldik. Muhasebe departmanında görev yapan çalışanların yarısı. Muhasebe departmanına baktık. Toplam yüz elli kişi, yarısı yetmiş beş kişinin nerede olmasını istiyor? Orta performansta. Hayır. seksen kişi orta performansta, yarısı değil. O yüzden bu da yanlış. C şıkkına geldik. Yüksek performans düzeyindeki çalışanların yüzde yirmisi İnsan Kaynakları Departmanı'nda görev yapmaktadır. Hemen boyayalım bakalım yüksek performans düzeyindeki çalışanlar kimler? Şuradaki iki yüz elli kişi. Yani şuranın tamamı aslında, değil mi? İşte o toplam iki yüz elli kişinin yüzde yirmisi, şuraya C şıkkı diyelim. iki yüz elli kişinin yüzde yirmisi ne yapar? Yukarıdan iki sıfır, aşağıdan iki sıfır, elli kişi yapar. E bakıyoruz. yüzde yirmisi İnsan Kaynakları Departmanı'nda mı? Evet, elli kişi gerçekten İnsan Kaynakları Departmanı'nda. C şıkkı doğru gibi görünüyor ama kendimizi garantiye almamız lazım. D ve E şıklarını da inceleyelim. D şıkkı İnsan Kaynakları Departmanı'nda yüksek performans gösterenlerin oranı Bilişim Teknolojileri Dep- Departmanı'ndan fazladır. Şimdi şuraya D şıkkını incelemesini yapalım. Arkadaşlar insan kaynaklarında neresi insan kaynakları? Şuradaki yüz on kişi. Ee, yüksek performans gösterenlerin oranı neresi bakın elli kişi. Yani yüz onda elli kişi oranı deyince böyle bir oran yazmanız gerekiyor. Sadece elli kişi düşünmeyeceksiniz. yüz onda elli kişi oran. Bilişim Teknoloji Departmanı'na bakıyoruz. yüz kırk kişi. Ee, burada yüksek performans gösterenler yetmiş. Bu da yüz kırkta yetmiş. Burası arkadaşlar zaten yarım demek. E bunun yarım olması için elli beş olması lazım. Yani burası daha büyük. Ama burada ne demişti? İnsan kaynaklarındaki oran daha fazla demişti. Halbuki bilişim teknolojilerinde yüksek e, performans gösterenlerin oranları daha fazla. O yüzden D şıkkı yanlış. Bir de E'yi inceleyelim. Düşük performans gösterme oranı en fazla olan departman muhasebe departmanı. Bakalım düşük performanslara e, en fazla olan oran. Mesela A satışta iki yüzde ellilik bir oran var. E, muhasebede şuraya S diyelim. Muhasebede arkadaşlar toplam yüz elli kişide otuzu düşük performans göstermiş. Oran dediği için hep böyle oranlarına bakmanız lazım. Yoksa en küçük aslında görünenler kim burada? Bilişim ve insan kaynakları değil mi? Sonra bakalım bilişime yüz kırkta yirmi ve sonra da gelelim nereye? Ee, insan kaynaklarına. İnsan kaynaklarında yüz onda yirmi. Burası arkadaşlar sadeleşirse zaten bir bölü dört demek. Burası sadeleşirse bir bölü beş demek. Burası sadeleşirse bir bölü yedi demek. Burası da sadeleşirse iki bölü on bir. iki bölü on biri de bir yapsak aslında bir bölü beş buçuk yapar. Şimdi arkadaşlar payı eşit olanlarda hepsinin payı bir ya şu an. Paydası en büyük olan en küçük olur. Yani burada hangisi pay, paydası en büyük olan? yedi. Yani bilişimin en düşük olması gerekirken burada muhasebenin e, Performans gösterme oranı en fazla olan departman muhasebe departmanıdır demiş. Düşük performanslarda bizden en fazla istiyor. O zaman paydası en küçük olan en büyük olur. Yani ne oluyor burası arkadaşlar? Satış olması gerekirdi. Cevabımız E de yanlış. C seçeneği olmalı. Geçelim sıradaki sorumuza. Sorumuzda müzik ve resim derslerinin seçmeli ders olarak verildiği bir okulda öğrencilerin cinsiyetlerine göre seçtikleri dersler aşağıdaki koşullu göreli sıklıklara göre oluşturulan kümeli sütun grafiğiyle gösterilmiş. Bakıyorsunuz arkadaşlar, kızlar ve erkeklerde mesela e, müziği seçenler kızlarda yüzde seksen, demek ki resmi seçenler yüzde yirmi, şu geriye kalan. Bir öğrenci ya müzik ya da resim dersini seçebilmekteymiş. Yani ikisini birden seçemiyor. Bu okuldaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının iki katından on eksik olup müzik dersini seçen kız öğrenci sayısı yüz yirmiymiş. O zaman arkadaşlar bu cümle bizim için çok önemli. Şuranın altını çizelim. Müzik dersini seçen kız öğrenci sayısı yüz yirmi. Peki kızların sayısına biz x dersek müzik dersini seçenler kızların yüzde sekseni değil mi? O zaman şöyle yapalım. X'in yüzde sekseni yüz yirmi olması gerekiyormuş. Yani hangi sayının yüzde sekseni yüz yirmidir? Denklemle yaptık. Orantıyla yapmak istersen de yüzde sekseni kızların eğer yüz yirmi kişi ise, yani müziği seçenler, o zaman kızların tamamı yani yüzde yüzü kaç kişidir diye orantı da kurabilirsin. Buradan bir sıfır, buradan bir sıfır sadeleştirdik. Burası sekiz x oldu. Şu onla da yüz yirmiyi çarptık. bin iki yüz oldu. Her iki tarafı sekize böldük. E, buradan da yüz elli çıktı. E, neyi bulmuş olduk biz şimdi? Kızların tamamını bulmuş olduk. Kızların tamamı yüz elli kişi. Peki erkeklerle ilgili bir şey demişti. Demişti ki kız öğrencilerin sayısı, şöyle yazalım, kızların sayısına x demiştik. Şurada en başta onu belirlememiz lazım aslında. Kızlara x dedik, erkeklere de y diyelim. Diyor ki denklemde bakın, kızların sayısı erkeklerin sayısının iki katından on eksiktir diyor. Peki biz kızların sayısını yüz elli bulduk. yüz elli hangi sayının iki katının on eksiğidir? Denklem çözelim. onu karşıya artı on olarak gönderelim. yüz altmış. Her iki tarafı da ikiye bölelim. Buradan da seksen bulalım arkadaşlar erkeklerin sayısını. Peki bizden istediği resmi seçen erkekler, yani yüzde kırk değil mi şurası? O zaman erkeklerin de yüzde kırkını bulalım. seksen çarpı kırk bölü yüzden. Yukarıdan iki sıfır, aşağıdan iki sıfırı sadeleştirdik ve seksenin yüzde kırkını da otuz iki kişi bulmuş olduk. Geçelim sıradaki sorumuza. Sorumuzda bir şehirde yıl boyunca araçların kaza yapma durumlarını mevsimlere göre incelemişler. Araçlar her mevsimde sıfır kazalı, bir kazalı, iki kazalı olarak sınıflandırılmış. Araştırma sonucunda elde edilen veriler aşağıdaki kümeli sütun grafiğinde gösterilmiş. Hmm. Sıfır kazalı araçlar, maviler kış aylarında, ilkbahar, yaz, sonbahar. Tamam. Her mevsim için incelenen araç sayıları eşit olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır?
Şimdi arkadaşlar bakın burada zaten toplamları kırk, otuz ve otuz yapıyor. yüzde yüz yapıyor. Mesela bunların toplamları kırk, otuz, otuz yine yüzde yüz. elli, otuz, yirmi yine yüzde yüz. Yani aslında her mevsimde yüz tane araç incelenmiş gibi düşünebilirsiniz. Sayılar eşitmiş ya her mevsim. Burada yüz araç incelenmiş. Burada yüz araç. Burada yüz araç. Burada da yüz araç incelenmiş olarak düşünelim. Mesela yüzde otuz demek otuz araç olmuş oluyor. Sıfır kazalı araç kış mevsiminde. Şimdi biz yanlış olan şıkkı arıyoruz. A. Kış ve sonbaharda bir kazalı araç oranları eşittir. Bakıyoruz arkadaşlar, kış hangisiydi? Şurası. Bir kazalı araç turuncu, yani yüzde kırk. Geçiyoruz arkadaşlar sonbahara. Sonbaharda bir kazalı araç, o da yüzde kırk, yani bu doğru. B şıkkına geldik. İki kazalı araçlar hangi renk? Gri renk. İlkbaharda bakıyoruz gri renge yüzde otuzu. Yaz mevsimine bakıyoruz yüzde yirmi. Evet, ilkbahar daha fazla. İlkbahar yaz mevsiminden fazladır. Bu da doğru. C şıkkına geldik. İlkbaharda sıfır kazalı araç. Sıfır kazalı araçlar maviler. İlkbaharda bakıyorsunuz yüzde kırk. Araç oranı tüm mevsimler içinde en düşüktür. Ee, hayır arkadaşlar, daha düşüğü var değil mi? Kış mevsiminde yüzde otuz daha düşük sıfır kazalı araçlar. O yüzden C şıkkına yanlış dedik. Yine de D ve E şıklarını da inceleyelim. Yaz mevsiminde bir kazalı araç oranı yüzde kırktan düşüktür. Bakıyoruz yaz mevsimine. Bir kazalı araç turuncu yüzde otuz, gerçekten yüzde kırktan düşük. En yüksek oranla sıfır kazalı araca yaz mevsiminde rastlanmış. Arkadaşlar sıfır kazalı araca bakıyorsunuz. Yani mavilerde en yüksek oran nerede var? Tabii ki yazın var. Evet, gerçekten en yüksek yazın var. Sıfır kazalı araç. Bunu da bu şekilde işaretledik. Öyleyse cevabımız C seçeneği olmalı yanlış olanlar. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.